İstiyor, biz de istiyoruz.
Kıyafetten, sahne duruşundan vesaire filan bahsederken aklıma Hadise geldi. Hadise'nin 2 gün önceki bir paylaşımı vardı. Derin yırtmaçlı bir kıyafet.
Muhteşem.
Hoş da bir kıyafet.
Evet.
Muhteşemdi.
Değil mi? Hoş da bir kıyafet. Hadi bakalım onu bir ver bakalım, bir görelim. Kalça dansı değildi ama neyse bir ver bakalım, belki de aynı şeydir. Başlığını bilmiyorum. Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Abi normal, Başak'a katılıyorum, o da şu. Bu kız evlenmeye karar verdiği an adamın ailesinin yaşam şekline uygun bir tavır sergiledi. Ama bu hadise bizim evlilik öncesi hadiseyle evlilik sonrasındaki hadise aynı.
Olmadı, uymadı.
Hadise buydu. Bir megastar, bir şov kadını, sahnenin hakkını veren, mayosuyla, bikinisiyle, işte taytlarıyla sahneye çıkan, derin yırtmaçlar giyen bir hadiseydi. Şimdi özgür, bekar, hesap verici hiç kimse yok hayatında. Eski hadiseye geri döndü. Ayrıca de bu kıyafetler için millet hani bunların altında sadece külot var zannediyor. Bunlar içinde tight short bulunduran kıyafetler.
Ya kimse bir şey göremez yani.
Yani onlar bunun tedbirini...
Boşuna heveslenmesinler yani.
Yani öyle bir şey yok ama <coughs> özgür kadın. Yani bu hadise buydu. Yine de dediğim gibi hayatındaki adama ve o adamın ailesine ilişkin çok saygılı davrandı. Gerçekten çok büyük önem verdi.
Şimdi peki bak şimdi
Her hadise tarzında kadının yapabileceği bir iş değildi o.
orada bir eleştiri var. Şöyle ki şimdi Hadise'nin sahne geçmişini bildiği halde Mehmet Bey evlendi. Sonra bir sevgili edindi. Bu sevgiliyle Cadılar Günü'nde bir paylaşımı var. Gördünüz mü siz onu?
Yok, görmedim.
Ben görmedim, hayır.
Sevgilisiyle. O eski bir bant. Ben onu kullanmadım. Bantların arasında vardır. Mehmet Dinçerler ve sevgilisi Cadılar Günü diye. Onu bir çıkart.
Vallahi bir insanın da evliliğinin ayrılığı.
Şimdi bana da o garip geliyor. Niye biliyor musun? Şimdi muhafazakar bir ailem var. Tamam. Tamam sen hayatı biraz free yaşayabilirsin ama sonunda evliliğin de belki de bu nedenle bitti. Yani bu muhafazakarlık belki evde baskın karakter oynadı. Peki o zaman aynı yolda devam ediyorsun.
Ben Savaş abi. Bak Savaş abi, biz hep burada dedik ya, ben özellikle Mehmet Bey'in ailesi için ne zaman ki bu muhafazakar kesim bilmem ne falan konusu olduğunda hep hadisenin üstüne gidildi. Aileye uygun davranmadı, şöyle yaptı, böyle yaptı diye. Ya ne olursa olsun. Hadise bir defa evlendiği, zaten mahkemede yapılan resmi boşanma davasıyla anladık ki bu kız hakikaten resmi olarak bir evlilik gerçekleştirmiş. Resmi olarak evlenmese gidip de mahkemede boşanması söz konusu olmazdı.
Ya bu kız hayatında ilk defa evleniyor. Aile o kadar çok kabullenemedi ki bu durumu. Kıza bir gelinlik bile, ben gelinlik giydirmediklerini de dedim ya, aileye yakın birisinden de gelinlik bile giymedi. Yani normal bir beyaz elbise giydirildi. Bir kare fotoğraf bile paylaşmasına müsaade edilmedi. Çünkü Mehmet'in ailesi bu eve ciddiyetle bakmadılar. Hiçbir zaman da bana göre de gelin olarak da tam olarak bağırlarına basmadı. Neden? Çünkü onlar da Türkiye'de tanınmış bir aile. Benim oğlum bekar, evlenecek ve bu kadar da şey bir aileyi.
Ama sonuçta rıza göstermedi mi? Gösterdi.
Tamam işte rıza, onu diyorum işte, hani dediler yok ailesi, hayır aile hiçbir zaman için Hadise'ye sahip çıkmadı. Ve bir gelin için, bir kadın için ne kadar zor bir şey biliyor musun? O ailede gelin olarak görülmemek, yan yana gelince kızım canım ama topluma gelince uzak tutuyorsunuz Hadise'yi. Hadise de kusura bakmasın, insanların koluna takıp da dışarı çıkardığında utanılacak bir kız değil ki. Siz bu kızı dediğim gibi gidip bankada memur olarak almadınız ki. Bu kız sahnede zaten böyle giyinen, hatta çok daha aşırısını giyinen, mayo giyen bir kız. Çünkü kız Belçika'da doğmuş büyümüş. Oranın yüz ölçümünde, oranın kültürüyle büyüdü. Buraya geldiğinde de Hadise farklı takımlara, farklı bölgelere oynamadı ki. Herkese eşit oranda duran bir kızdı. Bu kadar çok saldırıya uğradı. Bedeniyle vuruldu, işiyle vuruldu, hayatıyla vuruldu. Bir kez daha çıkıp bir insanın, hiçbir gazetecinin de kalbini de kırmamıştır. Hiç kimseye de en ufak bir şeyi de olmadı. Şu kıyafeti de işte Hadise bu. Hadise evli olsaydı bu kıyafeti giyemezdi. Türk erkekleri sahnede bu kadar rahat giyinen bir kadını kaldıramaz.
Giyemez. Yani giyemez, giymeyecekti. Giymeyecekti. Kocası için, ailesi için giymeyecekti.
Kaldıramaz yani. Beyoncé ile Jay-Z'ye bakmayın siz. Onlar karı koca bu işi yapıyor. Amerika'daki kültürle biz çok farklıyız. Onların yetiştirilme, sahne performansı, algıları bizden çok farklı. Ama Hadise bu. Hadiseye yakışan da bu.
Bence de bu.
O yüzden Hadise
O kadar.
Peki burada şöyle bir soru var.
bence seçimini böyle yapmalı.
Şöyle bir soru var. İki tane değişik fikir var. Bir tanesi Reza olayını kapatmak için yaptı diyenler var. Diğeri de ya bu işi, evliliği yaptı ama evliliğin onun gelecekte beklediği hedeflere götürmeyeceğini hissetti. Bu yüzden de çark etti diyenler var.
Başkana soralım, o ne düşünüyor?
Nurettin ne diyorsun?
Hadiseyle alakalı.
Evet.
Evet, hadiseyle alakalı.
Savaş abinin şimdi söyledikleri var ya, bunu
Bazı şöyledir, sevgili Hilal'i ayrı tutuyorum ama sahneyle evli olan bir sanatçı grubu var. Ajda bunların başını çekiyor biliyorsun. Birkaç evlilik yaptı, sürdüremedi. Aynı tartışmalar geçmişte Ajda'nın hayatında da yaşadı. Çok önemli iş adamlarıyla evlendi, şu oldu, bu oldu ama dolayısıyla onun hep birinci sıraya koyduğu sahne hayatıydı. Olmazsa olmaz sevenleriydi, şarkılarıydı, konserleriydi. Yani televizyon programlarıydı, magazin gündeminde olmasıydı. Sevgili Hadise de bunlardan biri. Yani zoraki Oğullardan dolayı bu evliliğe onay vermeleri bu evliliğin ilerleyeceği anlamına gelmiyordu. Eninde sonunda bu evlilik çatlayacak ve tamam istediğin oldu, evlendin, hadi hevesini de aldın, boşa diyeceklerdi. Ve iş oraya doğru da gidiyordu. Şimdi sahneyle evli olan, bunu da her seferinde hissettiren Hadise gibi, Ajda Pekkan gibi birçok isim sayabiliriz, çoğaltabiliriz. İnsanlar için hakikaten evliliği ikinci plana alıp işte aile muhafazakarmış ya da çok modernmiş, tam tersi tezat görüntüler sergilemeleri ya da kapanmaları çok zordur. Hadise belki evlilik kararından çok bu kararın içinde girip giremeyeceği konusunda bence çok büyük çelişkiler yaşadı. Doğrudur. Ailesinin kendisini kabul etmemesi de onu da ayrı bir şekilde yaralamıştır. Haliyle de o dönemlerinde o yüzden hani sosyal hayatın içindeyken, medyayken, Mehmet'le birlikteyken eski Hadiseden kreasyonlar sunmaya devam etti. Yani aslında ben yaşam tarzımdan ödün vermem dedirtti. Çünkü aslında zaten alan kişi dediğimiz gibi yani gül tarlasından alıp bir yere koymadı. Yani saraydan da çıkarmadı.
Peki, peki Nurettin,
Sonuçta sahne üstünde var olan televizyon programlarıyla adından söz ettiren bir hadiseden söz ediyoruz.
Nurettin,
Bunu da efendim Savaş.
şimdi Hadise asimile olur muydu? Ailesi ve kocası tarafından asimile olur mu?
Hadise
O fikirleri yok olur muydu? Ya da kendini geriye gitmiş gibi hisseder miydi? Bu tehlike miydi onun için belki de o tehlikeyi mi gördü acaba? Hemen çark etti ve sorun çıktı.
şimdi, dedim ya şey var, evliliği istiyor ama bir insan da seviyor. Bir gönül bağı. Yani bu aşkın dozu ilerlediği zaman o birinci sıraya koyduğu işi, sevdası, sanatı, sahneyi kaybetme korkusu da yaşar. Yani ne zaman ki senin dediğin noktadan söylüyorum. Mehmet onu yavaş yavaş dozunda geriye çekmeyi başarırsa, asimile olmaya yakın giderse Hadisenin dönüşü o saatten sonra zor olabilir. Bak dikkat edin. Yani sanat hayatının en parlak noktalarında evlilikler yapan birçok insan dönüşleri aynı parlaklıkta olmamıştır. Ne yazık ki olmamıştır. Çünkü ama bunu işiyle ve evliliğiyle hayatımda bir şey değişmedi. Sadece hayatıma bir insan girdi. Bir eş aldım, çocuklarımın babası oldu. Benim hayatımda bir şey değişmediği hissettiren sanatçılar için ayrı tutuyorum. Çünkü bazen şöyle oluyor, evlenip 5-6 yıl 10 yıl kaybolup sonra da evlilik bozulunca da sahneye dönmek isteyenler var. Son canlı örnek Petek bunlardan biri. Yani her şey eski gibi olmuyor ama izleyiciye bunu dozunda hissettirirse ben sizden de Özelinden de vazgeçmeyeceğimi hissettirirseniz daha az yıpranıyorlar. Dolayısıyla da hani reyting, sahne, izleyici, gişesi her neyse oyuncuysa bunu bir şekilde muhafaza edebiliyor. Evet, Hadise bence açığa çıkarmada böyle bir korku yaşamıştır. Zamanında çok yıpranmadan ya da çok eskimeden hızlı bir kararla bence evliliği sonlandırması, zaten ki sürekli haberler çıkıyordu, aldatmaya yönelik görüntüler oluyordu, bir sürü şeyler oldu. Bunu tercih etti, yine sahneye tercih etti. Aslında son sahnede özgür kadını bir doz yukarıya, hani özgürlüğü biz yırtmacı biraz yukarıya taşımak olarak lütfen algılamayalım ama sahnelerde daha da seksi cazibesini konuşturan Hadise aslında bir parça da nazire yapmadı değil yani, yaptı aslında, o mesaj gitti gideceği yere.
Şey bana çok saçma geliyor Savaşçım. Aslında baktığın zaman Mehmet Bey Hadise Hanım'ı elbette ki sahnede tanıdı. Yani neden sahnede tanıdığı bir insana evlendikten sonra farklı bir şekilde farklı şartlar getirilir?